İyi ya, ne olsun, evde oturuyoruz işte Can'la.
Anneniz geldi mi?
Yok, daha gelmedi ama gelir birazdan.
Memo. Sana bir soru soracağım ama doğru söyle.
Her zaman.
Bugün seninle annenin yanında gördüğümüz adam. Sen o adamı tanıyor musun?
Yok vallahi ilk kez gördüm ama gördüğüm anda uyuz oldum.
Ben de.
Ne?
Sence o adamla annenin arasında...
Yok, asla öyle bir şey olmaz.
Ben geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yani baba, hani ödev var diyordun ya. Ödev öyle bir ödev yok yani. Olsa ben yaparım bilirsin yani.
Ne? Ne ödevi oğlum?
Babayla mı konuşuyor?
Ya baba hani ödev var mı diye sordun ya. Yok yani öyle bir ödev.
Ha, annem mi geldi?
Evet. Öyle bir ödev yok yani. Olsa bakarız zaten icabına. Sen içini rahat tut.
İyi tamam. Bak ben şimdi kapatıyorum. Bir durum olduğunda sen bana haber veriyorsun.
Ararım ararım. Sık sık görüşürüz zaten. Dedeme de çok selam söyle. Hadi eyvallah.
Memam.
Annem.
Ne yaptınız? Anneanne nerede? Acıktınız mı? Oh.
Ben yerim biliyorum beni.
Ay ay ay. Ay aklımı aldım be. Ay dayısı kılıklı olacak ya.
Ben Kara Murat. Hayır, benim Kara Murat.
Ay
Benim Kara Murat, ben. Ya hayır benim.
evladım yapma bak, bir sakatlık çıkacak sonra, yapma, oturun güzel güzel hadi.
Memo! Oğlum yeter artık ya. Ben kaçtı. Kime diyorum? Şu seslen ara dayını. Yemek hazır de.
Tamam.
Ah be yarenim. Sen ne yaptın bize ya? Ne var lan Memo?
Dayı gel artık yemeğe ya. Açlıktan öldük.
İyi tamam geliyorum bekleyin.
Anne, dayım geliyormuş.
İyi.
Alo?
Alo Melek. İyi akşamlar. Ya kusura bakma, seni rahatsız etmiyorumdur umarım.
İyi akşamlar. Yok yok. Yemek hazırlıyordum ama konuşabilirim.
Bak ne diyeceğim. Senden aldığım kitapların arasında bir mektup çıktı.
Aa, gerçekten de mi? Ne yazıyor?
Yani bir şey değil, bu kapalı bir zarfın içinde. Yani üstündeki pula bakılırsa en az 25-30 yıllık bir mektup bu ya. Tamga da yok. Postaya verilmemiş.
Ya adres?
Adres var. Yani gönderenin adresi de var.
E ne yapacaksın? Açacaksın mı?
Sahibine ulaştırabiliriz ya da ne bileyim ya bunca yıl açılmamış bir mektup. Yani geç bile olsa yerine ulaştırılması.
Şey olmasın ya. Sonra böyle allak bullak etmiş olmayalım yani seneler sonra insanların hayatını.
Yani mektupta yazılanları bilmeden karar vermek zor Melek.
Ne yapalım? Açalım mı diyorsun yani?
Açıyorum.
Ay yani çok heyecanlı bir şey şimdi, merak da ettim. Ne yazıyor?
Rutubet kokan odamın kirli camlarından sokağa bakıyorum. Oda soğuk, içim soğuk. Anladım ki sensizlikte hayat yok. Ben nefesimi geri istiyorum. Gözlerimin içine bakarken sana söylediğim sessiz şarkıları özlüyorum.
Bizans kaleleri bizi yıldıramaz.
Yapma oğlum yapma, dur dur.
Bu topraklar bizim.
Dur.
Kolla kendini Markus.
Ay oğlum evladım yapma diyorum sana. Aa, kafam şişti artık, tamam. Tamam hadi hadi.
Silahları ver, silahları kuşanmamız lazım.
Vermem vermem. Sen git hadi, gidin gidin. Bakın annen yemeği yapmış mı? Hadi çabuk çabuk sofrayı da getirin.
Tamam silahlar.
Hadi bana bak, başlayacağım şimdi silahından senin hadi.
Büyük bozkır hadi kaçın anne.
Bana bak. Şimdi geliyor silahlar.
Buralardan kaçıp uzaklaşsak kimin nasıl gücü yeter bizi ayırmaya? Aşkımızı, kalbimizi yok saymaya. Gel benimle, uzaklara gidelim. Bu şehre ait olan her şeyi geride bırakalım. Kapanmış kapıları zorlayalım. Ait olmadığımız yerler bekleye dursun bizi. Ah sevgilim, ben sana sesim kadar az dokunup seni çığlığım gibi sevdim. Hadi gel, kendi dünyamızı kuralım uzaklarda. Sonra başka uzaklar keşfedelim.
Duydun mu? Evet duydum. Sevgilim dedi. O adam gidelim diyor ya. Babamı arayalım. Ara ara çabuk çabuk ara. Ali baba annem elden gidiyor.
Ne? Nereye gidiyor?
Baba telefonda duyduk. Bizim şu adam var ya, anneme fena abayı yakmış.
Ne diyorsun oğlum?
Baba kaçalım buralardan bir yerlere gidelim diyor.
Nereye gidiyorlarmış?
Vallahi bilmiyoruz orasını. Ama boş ver diyor.
Ne oluyor Onur?
Baba, annem beni bırakıp bir yere gitmez. Ama biz tedbiri elden bırakmayalım, tamam mı? Biz Can'la onu takip edelim. Herhalde buna da rapor gerek yok yani, önemli bir iş için.
Yok yok tabii oğlum. Öyle bir şey olur mu? Peşini bırakmayın. Yalnız Memo, her şeyden haberim olacak.
Tamam baba, sen merak etme, biz sana haber veririz.
Memo!
Nenem çağırıyor, kapatmam lazım.
Bak dediğim gibi her şeyden haberim olsun.
Hadi eyvallah. Koş koş.
Onur oğlum, iyice kontrolü kaybediyorsun. Benden söylemesi.
Evet yani. Haklısın, doğru olmaz.
Ayrıca bu işe çocukları dahil etmen de pek hoş değil.
Biliyorum baba, farkındayım. Çok rezilce bir durum. Hatta bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Ama yapmak zorundayım çünkü savaşta her şey mübah.
Evet, savaşta ve de aşkta.
Heh. Geldin mi Osman? İyi, biz de şimdi oturduk.
Vallahi kurt gibi açım. Oo, bu ne, et mi yaptınız?
Böbrek kavurma.
Böbrek mi?
Evet. Ne oluyor? Osman nimet o, sen yemek ayırmazdın, hayırdır, beğenmedin mi?
Kaç para istiyorsun? Abi anlatamadım galiba sana durumu.
150.
150?
150 bin lira. Nakit.
Seçmem tabii canım, yemek seçilir mi ya? Oo.
İyi hadi afiyet olsun.
Şu arkadaşın bir kanını alın bakalım. Müşterilerimiz arasında böbreğe uyan var.
Ay. Oğlum yavaş ye, oğlum yavaş ye, tıkanacaksın. Ah, bana bak, nasıl olmuş ama? Güzel değil mi?
Nefis olmuş ya. Böbrek ya bu, güzel olmaz mı zaten? 40 yılın başı bir yiyoruz. Kaçamış tanesi?
Niye sordun?
Ay yani öyle piyasasını merak ettim. Böyle kaçtan gidiyor böbrekler diye.
Mahmut abi. Mahalleden topladık hepsini. Yalnız bir tek Neriman abla vermedi. Ha, çok istiyorsa gelsin kendisi alsın diyor.
Ya kes be! O söyle o Neriman'a da alsın o sandalyesini. Neyse hadi. Lan Şaban! Oğlum biraz yukarı kaldır lan. Ha.
Ya çekil be adam.
Sen çekil be.
Ya Dur ya.
ben senden önce geldim. Çek ayağını.
Allah Allah.
Mahmut abi bunları asalım.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Mahmut bunları as.
Bunlar ne lan?
Hayır hayır bunları asalım, bunları asalım.
Ne münasebet, önce ben geldim, bunlar asılacak.
Sen kimsin be kadın? Muhtar olacaksın güva.
Ya ikiniz de çekilin be. Ne anlarsınız muhtarlıktan?
Terbiyesiz herif.
Ya bir durun ya, bir durun ya. Ver onları ya. Ne o? Ver, ver sen de ver. Ver. Ben asacağım bunları. İstediğim yere asacağım. Hadi şimdi hepiniz işinize. Yarın hesaplaşırsınız aranızda. Hadi bırakın bunları. Hadi.
Tamam o zaman Mahmut abi. Yarın görüşürüz.
Ha.
Bak Hayri elimde kalacaksın.
Senin elinde ne kalacağını biz biliyoruz.
Ya bir çıkın dükkandan diyorum ya. Hadi gidin ya. Hadi. Vallahi Allah ya. Ya bunlar daha şimdiden böyle didişirse biz bunlarla yarın nasıl baş edeceğiz ya? Ulan iş mi aldık başımıza, ne yaptık bilmiyorum ki ya.
Kerim, muhtarların konuşması var, kesin geliyorsun değil mi?
Tamam bakarız ya.
Bakarız değil mi Osman? Git çocukla beraber, ne olur ne olmaz ya, yanında ol.
İyi tamam, tamam gelirim.
Evet, ne olur ne olmaz. Biz de senin peşinde olacağız.
Şimdi bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Yaklaşık bir saat önce sanayi bölgesinde iç organları alınmış bir ceset bulundu.
Şunu değiştir Osman şunu ya. Öf, haber de kalmadı artık hiç.
Kapat kapat. İnsanın sinirleri bozuluyor.
Yakında dayılarını bu halde bulacaklar belki de. Ben çıkıyorum ya.
Nereye?
Ya biraz hava alacağım. Buraya bir yere gitmiyorum. Hadi afiyet olsun.
Anam yemedin de doğru dürüst.
Yarım bıraktım da oğlum, o kadar yaptım.
Lan ihtiyar. Hepsi senin yüzünden geldi başımıza, biliyorsun değil mi? Yani sen bozulmasaydın yarenim de bana bozulmayacaktı. Neyse. Parayı yarene verdik mi artık vuslat tamam. Hey, direksiyonunu yedin. Neyse, neyse, neyse. Yarene parayı verince artık ondan sonrası vuslat. O ne lan? O ne lan? O ne lan?
Ablam benim ya. Benim ablam. Ablam. Benim ablam.
Allah'ım. Çok kötü kabus gördüm, ölmüşüm.
Ama sen burada uyumuşsun. Gel buraya hadi gel.
Ah. Ay.
Kabus mu gördün ne oldu?
Vallahi melek gibi yetiştin abla. Ay.
Tamam ablam tamam. Hadi gel. Kabus ablam gel gel gel.
Vallahi çok kötü kabus gördüm ya. Gel bir tane daha öpeyim gel. Gel. Oh. Oh.
Hadi gel içeride öpersin. Uy dondum çok soğuk. Gel buraya. Hadi geç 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 geç. Koş koş. Tamam. Şapşal kardeşim benim. Sen niye orada uyudun ya? Bir şey yok tamam gel.